Inter Academy Turkey konuk programından herkese merhaba. Inter Academy YouTube kanalımızda yeni bir programla karşınızdayız. İlk konuğumuz Inter Academy Turkey yönetici ortağımız Sayın Hüseyin Gökten Bey. Aynı zamanda üç H Spor yönetici ortağı ve Altun Lojistik Yönetim Kurulu Başkanımız Hüseyin Gökten Bey bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz Hüseyin Bey?
Mersinliyim, evliyim. Bir kızım bir oğlum var. Altun Lojistik Şirketler Grubu'nda yönetici ortağıyım.
Inter Academy Turkey ile ilgili sorularıma gelmeden önce sizin futbolla ilginizi merak ediyorum. E, futbola ilgilisiniz, maçları izliyorsunuz, stadyuma gidip maç izlemişliğiniz var biliyorum. E, futbolla ilginiz nedir?
Aslında e, futbol bizim hayatımızı e, ailece e, önemli bir yer kaplıyor. E, ben e, çocukluktan, delikanlılıktan, üniversiteye kadar ciddi anlamda sporun her branşında hemen hemen e, yaptım. E, yüzme, stopu, futbol, basketbol ciddi <clears throat> zaman ayırdık ve Mersin'de bunların hepsini yaptık. Üniversiteden sonra, üniversite sürecinde ve sonrasında kopuşlar oldu tabii ki. Ama e, oğlum vasıtasıyla on iki yaşında Beşiktaş altyapısında futbola başladı yaklaşık üç yıl önce. Daha da işin içine girmeye başladık. Bir seyirci olarak, bir veli olarak. İyi bir Beşiktaş taraftarıyım, iyi bir Mersin İdman Yurdu taraftarıyım. Üniversiteden arkadaşlarla bir grubumuz var, kombine grubumuz. Vakit buldukça pandemiden önce hemen hemen tüm maçlara gideriz. İstanbul'da en keyif aldığımız zamanlar diyebilirim. Bu pandemi sürecinde eksikliğini hissettiğimiz önemli süreçlerden bir tanesi.
Inter Akademi'nin e, kuruluş aşaması nasıl gerçekleşti? Bu fikir nasıl doğdu? E, kuruluşuna neler etken oldu Inter Akademi'nin?
Oğlumu antrenmanlara götürüp geldiğimizde, kamplara gittiğimizde, buradaki maçlarda velilerin beklentileri, hocaların beklentileri, öğrencilerin beklentilerini görüp tespit edip bunu buna nasıl bir katkı yapabiliriz? Acaba bu süreçte farklı bir şekil bu işi layıkıyla yapabilecek bir düzen oluşturabilir miyiz diye düşünüyorduk. Ortağım Hüseyin Altun'la beraber, kendisi iyi bir Beşiktaş taraftarı ve futbol hastasıdır. Onunla beraber bu Beşiktaş altyapıda burada ciddi emek harcamış, iyi bir kadrosu ve deneyimi olan Hüseyin Kılavuz'la bir araya gelip beraber bilgi birikimimizi, imkanlarımızı nasıl paylaşırız diye düşündük. Inter bizim çocukluğumun ve çoğu insanın gençliğinde iz bırakan kulüplerden hikayesi olan, bilgi birikimi olan, deneyimi olan bir kulüptü. Onlarla irtibata geçtik. Çok profesyonel bir ekibi var, yönetim kadrosu var. Dünya çapında İtalya'da altyapıda lider konumunda, Avrupa'nın beş büyük ligine oyuncu gönderip gönderen çok iyi bir kulüp. Onlarla işbirlikteliği yapalım diye Aralık ayında Milano'da bir toplantı gerçekleştirdik. Pandemi maalesef hepimizin hayatını olumsuz etkiledi. Proje de biraz geç başladı ama tam daha start vermedik diyebilirim. Pandeminin bitmesini bekliyoruz ki daha büyük atılımlar yapabilmek için.
Mersinlisiniz. Burada Mersin'de çok uluslu bir şirketin yönetici ortağısınız. Yatırımlar yapıyorsunuz, projeler geliştiriyorsunuz. Neden Mersin diye e, sorabilir miyim?
Mersin her anlamda atılımda çok geç kalmış bir şehir. Çünkü hayatımız burada geçti. Bir üniversite döneminde ayrı kaldım ben Mersin'den ama iş hayatım, çocukluğum, gençliğim Mersin'in bütün gelişimine tanıklık ettim. Son dönemdeki gelişmelere bakarsanız yatırımların büyük bir bölümü bu Çukurova bölgesine. Yani Antakya'dan başlayın İskenderun, Adana, Ceyhan, Mersin, bu bölge ciddi anlamda bir yatırım çekiyor ve potansiyeli çok yüksek. Yakın zamanda burada çok ciddi gelişmeler olacağını göreceksiniz. Biz ticaretin de içinde olduğumuz için ve yurt dışındaki bağlantılarımızı da, bağlantılarımızın projelerine de üç aşağı beş yukarı vakıf olduğumuz için Mersin ciddi bir sıçrama yapacak gibi görünüyor bu bölgede. Sadece Mersin olarak da söylemiyorum bunu. Biz burada buranın ekmeğini yiyen, burada hayatımızı şekillendiren bireyler olarak bir başarı hikayesi yazılacaksa bu Mersin'den yazılmalı diye düşündük. Zira Aralık ayında İtalya'ya gittiğimizde toplantıda oradaki yöneticilerle bu projenin Mersin'den, Anadolu'dan yayılması gerektiği konusunda bir projeksiyon sunduk. Çünkü bizim, bizim için İstanbul seçeneği çok kolay ve rentable olan olurdu. Çünkü yirmi milyonluk neredeyse bir nüfus. Orada imkanlar daha çok, profesyonel kadro açısından bir sıkıntınız olmaz. Tesisleşme Mersin'dekine göre daha fazla seçenekleriniz var orada. O yüzden Mersin'i biz söylerken bazı kişiler Mersin'in nerede olduğunu dahi bilmiyorlardı.
Evet.
Biz onlara bu projelerimizi anlattık ve ikna oldular. Düşünebiliyor musunuz? Dünyanın sayılı kulüplerinden bir tanesi Bizim projemize inandı ve biz onlarla beraber bir çözüm ortaklığı yaptık ve Mersin'i lansmanda ilk duyurduklarında dünyanın her tarafında takip edilecek şekilde çok güzel bir Mersin görseli de tanıtımı da oldu.
Tanıtımı oldu.
İnsanların bırakın şehir, ülkelerden bile haberdar olmadığı bir süreçte Mersin'i biz ortaya çıkardık ve bu da devam edecek diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. Peki aynısını Diyarbakır için de soralım. Inter Academy Turkey Diyarbakır'da açıldı. İkinci lokasyon tesis olarak ve insanlar oradan çok güzel talepler gelmişti daha öncesinde Diyarbakır'a.
Evet.
Tabii Türkiye'nin diğer yerleri olmak kaydıyla her şehrimizden, her bölgemizden bize sürekli mesajlar geliyor. Inter Academy Turkey'nin kendi bölgelerinde açılmasını istiyor insanlar, çocuklar çok heyecanlı. Ve siz ikinci lokasyonu Diyarbakır'da açtınız.
Evet.
Aynı soruyu Diyarbakır için de sorabilir miyim? Ee, aynı zamanda bu Inter Akademi'nin felsefesini ortaya koyar mı bu soruya vereceğiniz cevap?
Evet. Evet, evet, çok güzel bir soru. Şöyle, şimdi biz öncelikle şunu söyleyeyim. Biz üç H Spor Okulları ve Eğitim A Ş olarak Inter Academy Turkey Official, yani resmi distribütörüyüz. Ama burada biz her attığımız adımı Inter'le beraber atıyoruz. Bir çözüm ortaklığı yapıyoruz. Yani biz işte sabah kalktık bunu yapalım, akşam yattık şunu yapalım diye bir seçeneğimiz yok masada. Biz ne yapacaksak hepsini Inter'le beraber, Inter Akademi'nin yönetim ekibiyle beraber karar veriyoruz. Stratejik bir süreci beraber yönetiyoruz. Onlarla hamlelerimizi acele etmeden hem Inter Akademi'nin marka değeri, çünkü çok ciddi bir oluşum. Mesela biz her açacağımız okul onların akademinin dünya yüzü. Sonuçta buraya Milano'daki Inter'in kendi bünyesindeki eğitim verdiği okul burası. Sonuçta şu anda biz tamamıyla bütün verdiğimiz eğitimlerde Inter'in, Inter Akademi'nin bize sağladığı metodoloji doğrultusunda, verdikleri talimatlar doğrultusunda eğitimlerimizi gerçekleştiriyoruz. Şu andaki tek sıkıntı e, proje gereği Inter koçlarından e, bir tanesi, hatta birkaç tanesi Türkiye'de olacaktı. E, Ama pandemi buna izin vermedi. Bu hocalar da e, hepsi Inter Akademi altyapısında yetişen en az beş yıl orada çalışan ve UEFA A B lisansları olan hocalar. Bunlar bütün bilgi birikimini bütün dünyadaki akademilere aktarıyorlar. Diyarbakır sorunuzu böyle bağlıyorum. Diyarbakır potansiyeli çok yüksek ama Diyarbakır'ın genç nüfusu, popülasyonu çok. Diyarbakır'da genç nüfusun yoğun olduğu bir bölge. Talep, spora çok ilgi var.
Spora da ilgi var.
İnanamazsınız, Diyarbakır potansiyelini görseniz çok daha büyük projeleri hayata geçirebilirsiniz orada. Bizim için sadece İstanbul, Mersin, ya da büyük şehirler değil. Biraz önce bahsettiğim bunu bir ekonomik, ticari kaygılarımız olarak ön plana çıkarsaydık bu projeyi bu şekilde yürütemezdik. Biz futbolu etik değerlerle, iyi eğitimle, iyi bir birey, iyi bir insan olarak yetiştirmek felsefesiyle çocukları futbol sevgisiyle hayata hazırlamak ve onların ileriki hayatlarında ayaklarını yere sağlam basabilmelerini sağlamak. Buna katkıda bulunmak açıkçası. Inter Diyarbakır fikrini çok beğendi Inter Akademi. Biz ilk bayiliğimizi oraya verdik. Maalesef şu anda pandemiden dolayı arkasını getiremedik. Çünkü biliyorsunuz her tarafta kısıtlamalar var. Ama sanıyorum işte Ocak gibi bir rahatlama, Ocak, Şubat gibi bu aşıların yürürlüğe girmesiyle rahatlamalar olacak. Hepsini sıraya koyduk. Bugün Diyarbakır, yarın Bodrum, Antalya, yani tam Türkiye'nin her tarafında, Van'da olabilir, bugün Sivas'ta olabilir, Erzurum, Gaziantep, Adana, Kayseri, her yer bizim için talep gören, eğitime hazır.
Eğitim verilebilecek.
Kadromuza çok güveniyoruz. Inter Akademi markasına çok güveniyoruz. Her an büyümeye hazır şekilde hazırlığımızı yaptık. Şu anda önümüzdeki tek engel pandemi süreci.
Inter'le nasıl bir ilişkiniz var? Dünya çapında bir kulüp. Kendi e, içsel prensipleri olan, futbola bakış açıları açısından e, profesyonel bakış açıları olan e, belli bir kaliteye sahip bir kulüp. Bu kaliteyi Mersin'e mi taşımak istiyorsunuz? Mersin özelinde diğer açtığınız lokasyonlarda ve e, diğer akademilerde bu kaliteyi taşıyıp yaymak mı istiyorsunuz? Nasıl bir e, prensibiniz var?
Evet. Şimdi Inter gerçekten şöyle söyleyebilirim size. Dünyada yirmi binin üzerinde oyuncusu var. Bugün en son eğer daha açılmadıysa yirmi bir tane kalıcı proje halihazırda devam eden var. dört yüzün üzerinde hocaları var. Bugün Hong Kong'dan tutun, Uruguay'dan tutun, Japonya'dan tutun, Kanada'dan tutun, aklınıza neresi geliyorsa her yerde, Moskova'dan, Sankt Petersburg'dan aklınıza gelebilecek her yerde Inter Akademi projesi var. Bu markanın ne kadar güçlü olduğunu, inanan, bu projeye inanan ne kadar geniş bir kitlenin olduğunu gösteriyor. Inter, biz detaylara girdiğimiz zaman gördük ki bazı olmazsa olmazları var. Yani nedir bunlar? Mesela sağlık konusunda ben kendi adıma söylüyorum, kontrat şartı koydular. Defibrilatör mesela bu nedir? Elektroşok cihazı. Bu bütün sahalarda olmak zorunda. Neden? Bu Inter bütün yerde bunu şart koşuyor. Geçen aylarda Mersin'de de üzücü bir olay yaşandı. Çok kıymetli bir hocamız da Sahada bu alet olsaydı belki hayatta kalacağı ihtimalini de düşünerek söylüyorum. Bu aletle biz işte herhangi bir sıkıntıda e, otomatik olarak e, ilk yardım, zaten bütün hocalarımızda, bütün ekibimizde ilk yardım eğitimi zaten var. Acil müdahale ekibimiz var. Kendi bünyemizde e, iş yeri hekimimiz var. Artı diyetisyenimiz var. Diyetisyen bütün çocukları birebir e, gelişimiyle ilgili takip var. E, bu takipte kilolu olan, e, kilo vermek isteyen çocukları sıkı takip ediyor, diyet programına sokuyor. Kilo almak isteyen çocukları, antrenman ihtiyacı olan çocukları hocalarıyla birebir görüşüyor. Bunu daha velilerle tabii velilerle de görüşülüyor.
Aynı zamanda velilerle de görüşüyor.
Doktorumuz ihtiyaç halinde birebir bizimle beraber. Mesela en son Diyarbakır ziyaretinde hem diyetisyenimiz hem doktorumuz beraber eğitim için oradalardı bizim kadromuzla beraber. Bunlar ciddi fark yaratan unsurlar.
Olması gereken unsurlar.
Olması gereken unsurlar. E, velilerimiz mesela Covid süresince biz e, tesislerimizde ciddi önlemler aldık. Yani şu anda Mersin'de e, Türk yani Mersin'de Türkiye'de ol yani mutlaka belki vardı bilemiyorum ama çok e, iyi bir tesis yaptık. Hem bu e, Covid süresinde hem çocukların gelişiminde ciddi anlamda katkı yapacak, kendilerini rahat bir ortamda hissedip antrenmanlarını yapacak, velilerin onları antrenman yaparken rahatça onları bekleyeceği ve gelişimini takip edeceği bir ortam sunduk. Ee, ve bu imkan olursa bu tesisleşme çünkü çok önemli. Diğer lokasyonlarda da bunu devam ettirmeyi düşünüyoruz. Mersin'de bu süreçte yapılanmamızı tamamlamaya çalışıyoruz. Bugün Tarsus'ta, Silifke'de, Mersin'de, Yenişehir'de birkaç noktada, Mezitli'de her tarafta sahalarımız var. Antrenman sahalarımız var. Bir, şu anda Toroslar var planlamamızda. Torosları da açtıktan sonra bu yapıyı verimli bir şekilde çocuklarımıza, velilerimize hizmet edecek, maksimum hizmet edecek noktaya getirebilirsek çok mutlu olacağız. Şu anda Mersin'de yaklaşık kırka yakın hocamızla çalışıyoruz. Her biri birbirinden değerli, tecrübeli, çok iyi bir ekibimiz var. Hem idari kadro olarak hem sahadaki hocalarımız olarak gurur duyuyoruz bu farkı yaratmaktan. Inter metodolojisi bize şu anda online olarak hocalar olmadığı için online eğitimlerimiz devam ediyor. Hem hocaların hem idari kadronun. Maalesef çocuklar bunalmış durumda. Hepsi şu pandemi biter bitmez sahalara hücum edeceğini düşünüyor. Sadece bunu futbol olarak söylemiyorum. Yani basket, evet genel olarak basketi, futbolu, handbolu, voleybolu hepsi için söylüyorum bunu.
Yani genel olarak.
Yüzmesinden tutun tenisine kadar. Çocuklar bunalmış durumda. Bu süreci en az zararla atlattığımız anda sanıyorum spor alanında tüm çocukların rahat bir e, huzura kavuşacağı bir düzen kurmuş olacağız hepimiz.
Teşekkür ediyorum. Ben aslında Inter Akademi'yi diğer akademilerden, diğer futbol okullarından ayıran ne diye soracaktım size. Fakat siz bütün cevapları verdiniz. Gerek tesisleşme, gerek antrenörlerin kalitesi, niteliği, gerek Inter Akademi projesinin Inter'le olan bağı, işin felsefi kısmı, Inter'in bir öğrencisine, bir sporcusuna bakışı, Inter Akademi'nin öğrencilerine bakışı, bunların hepsi e, doktor, diyetisyen, defibrilatör gibi e, artı özellikler. Bunların hepsi futbol okulunu, Inter Akademi futbol okulunu diğer futbol okullarından ayırıyor. Siz bunların hepsine e, çok güzel cevap verdiniz. Bu soruyu soracaktım size.
Önce iyi bir birey, iyi bir insan yetiştiriyoruz, yetiştirmeye çalışıyoruz. Ondan sonra futbolcu. Yani futbol yeteneği birinci e, öncelikli olmamalı. Önce iyi bir insan, iyi bir birey, etik değerlere sahip, iç disiplini olan, e, çevresine saygılı, hocalarına, ailesine, öncelikle büyüklerine saygılı e, bir disiplin içerisinde yetişen e, çocuklar yetiştirmek hedefimiz. Yetenek, eğer bir çocukta bir yetenek varsa bu yeteneğe çok antrenmanla, hocaların daha detaylı çalışma teknikleriyle, yöntemleriyle bu çocuğun yeteneğini üst noktaya taşırsınız. Ama çocukta eksik, tamamlanması gereken gelişimiyle ilgili eksiklikleri muhakkak aileden, okuldan alıyor ama biz de buna nasıl bir katkı sağlarız, nasıl bunlara e, ciddi anlamda bir ivme kazandırırız, bunun peşindeyiz açıkçası.
Eğitim bilimi bakışı, e, gelecekte bizi neler bekliyor?
Eğitim bilim bakışı.
Inter Academy Turkey'nin gelecekteki projeleri nelerdir? Sürprizleriniz olabilir mi gelecek zamanlarda?
Her seferinde vurgulamak zorundayım. Bizi tamamen ayağımızda böyle pranga gibi tutan şey Covid. Eğer Covid olmasaydı biz şu anda çok farklı şeyleri konuşuyor olurduk. Öncelikle bir kere bizim bir yaz bir kış kampımız var. Inter Akademi projesinin olmazsa olmazları. Şimdi okul tatilinde sanıyorum Ocak sonuydu. Çocukları kamp yaptıracağız. Yazın okul bitince kamp yaptıracağız. Burada Inter'in teknik ekibi, hocaları gelecekler burada bize. Bu da kamp süresinde bütün Inter ekibi, Inter Akademi ekibi İtalya'dan gelecek. Bu sürecin yönetilmesinde, bu sürecin planlanmasından başından sonuna kadar yer alacaklar. Buradaki çocuklarla beraber Inter metodolojisini, hocaların bilgi birikimini çocuklara aktaracaklar. Keyifli bir ortam olacak. Bunun haricinde eğer pandemi olmasaydı biz geçen Mayıs ayında İtalya'da bütün dünyadaki Inter Akademilerin katıldığı bir turnuva olacaktı. Bir haftalık bir hem eğitim turnuva süreci. Ayrıca bunun haricinde hocalar, bizim bünyemizdeki hocaların da eğitim sürecinde olduğu ayrı bir, yani sadece oyuncular için değil, hocalı antrenörlerimizi de İtalya'ya götürüyoruz.
Antrenörler için.
Bir hafta bütün dünyadaki hocalar geliyor, Inter metodolojisini, birikimini e, İtalya'daki hocalar teknik birikimini yerel antrenörlere en uygun şekilde, en doğru şekilde aktarıyorlar. Onlar da burada uyguluyorlar. Bunun haricinde biz şu anda pandemiden dolayı beklemek zorundayız ama talepler hiç durmuyor. Şu anda biz Diyarbakır ve Mersin'deki organizasyonumuza devam ediyoruz ama bu söylediğim ciddi bir öğrenci potansiyelimiz var zaten bu süreçte. Artı şu anda pandemiye rağmen biz hala kayıt alıyoruz. Yeni talepler var. Artı bayilikle ilgili çoğu anlaşmalarımızı bitirdik. Pandeminin bitmesiyle beraber biraz önce bahsettiğim e, talep gören ve stratejik olarak Inter Academy İtalya ile kararlaştırdığımız bir planlama e, süreciyle biz bunu hayata geçireceğiz. Ve bu sürede sanıyorum kaybettiğimiz zamanı e, çocukları daha mutlu edecek şekilde çok hızlı bir şekilde telafi edeceğiz. E, çünkü bir anda bütün Türkiye'ye yayılacağız ama bu e, şu demek değildir. Yani kontrolsüz bir şekilde her tarafta e, mantar gibi okul açacağız değil. Bunun bir planlama süreci yapıldı. Bununla ilgili önemli önceliklerimizi belirledik. Bu önceliklere göre nerede, ne zaman, kiminle yol yürüyeceğimizi. Bu süre bize aslında şunu da öğretti. İşte pandemide her taraf kapandı, kilitlendi. Biz de oturduk bekleyelim açılsın değil. Biz burada planlamalarını, yani tesislerimizle ilgili eksikleri tamamlıyoruz. Hocalarımızın eğitimlerini tamamlıyoruz.
Çalışmalar devam ediyor bu süreç aslında.
Çalışmalar devam ediyor. Bu arada hangi şehirlerde nasıl yapılanma yapacağımızı planladık, planlıyoruz. Mesela bir, bir yerle ilgili planlamanı yapıyorsun, bakıyorsun o yerle ilgili başka bir talep daha geliyor. Ama şimdi biraz önce bahsettim, biz tabana yayılacağız ama mesela atıyorum şimdi Diyarbakır'da ikinci bir okul açmak öbür taraftaki çocuklar haksızlık olur. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Bunu da göz önünde bulunduruyoruz. O yüzden bizimle bu süreçte inanan Inter'in marka değerine ve bu arada biz Altın Lojistik, üç H Spor Okulları olarak bizim buradaki duruşumuza, bizim bu projenin arkasındaki desteğimize inanan arkadaşlarımız, yol arkadaşlarımız, çözüm ortaklarımız bizle beraber şimdiden hazır bekliyorlar. Biz bunları inşallah şu pandemi süreci, işte aşılar açıklandı. Muhtemelen kısa zamanda aşılar yapılmaya başlayınca sanıyorum olumlu sonuçlar göreceğiz ve gerekli atımları yapacağız. Tünelin ışığı göründü diyebiliriz yani, böyle görüyorum.
Teşekkür ederiz. Inter Academy Turkey konuk programımızda quiz bölümüne geçeceğiz. Quiz bölümümüzde birkaç soru yöneltiyoruz her gelen konuğumuza. İlk konuğumuz Hüseyin Gökten Bey. Ona birkaç tane soru soracağız Inter Academy Turkey ile ilgili. Sorularımız antrenörlerimize direkt sorularak ve onlardan gelen bilgiler dahilinde hazırlandı. Cevaplarımız da ortalama değerlere işaret etmektedir. Onun da bilgisini verelim. Quiz bölümü başlıyor. Hüseyin Bey, hazırsanız ilk sorumu soruyorum. Bir öğrenci Inter Akademi'de, Inter Academy Turkey'de bir öğrenci ortalama haftada kaç kez şut çeker? A otuz beş, B elli beş, C yetmiş beş.
Şimdi şöyle zor bir misyon yüklüyorsunuz. Şimdi ben e, idari kadrodayım. Yani şimdi herkes işini yapacak.
<laughs> Evet.
Şimdi uzman olan hocalarımız. Ben şimdi burada sadece tahmin yürütebilirim. E, çünkü bu sefer hani e, işine ne kadar vakıfsın değilsin sorular gelmesin arkasından.
Yok.
Çünkü biz öyle bir sistem kurduk ki herkes kendi sorumlu olduğu alan içerisinde en uzman. E, biz kendi alanımızda, ben şimdi sahada çocuklara futbol eğitimi verecek yetkim ve bilgim yok o açıdan. Top oynadık ama bu demek değildir ki biz antrenörüz. Herkes kendi işini kendi sınırlarında doğru şekilde yapmayı hedefliyoruz. Bu yüzden sadece tahmin edebilirim. Tekrar alabilir miyim soruyu?
Tekrar söylüyorum. Ee, Inter Academy Turkey'de bir öğrenci haftada ortalama kaç şut çeker? A otuz beş, B elli beş, C yetmiş beş.
elli beş.
elli beş diyerek doğru cevabı vermediniz. Cevap C şıkkı yetmiş beş şuttu. Ee, dediğiniz gibi zaten bunlar tahmin, e, programın eğlenceli kısmı diyelim. İkinci sorumuza geçiyorum. Inter Academy Turkey'de bir öğrenci haftada ortalama kaç kilometre koşar? A üç, B iki, C beş.
beş.
beş diyerek yanlış cevabı verdiniz. A üç kilometre olacaktı. Ortalama bir öğrenci bir buçuk saat antrenman yapıyor. Haftada üç gün antrenman yapıldığını varsayarsak bir öğrencinin bir buçuk saatlik antrenmanda bir kilometre koştuğu bilgisini aldık antrenörlerimizden. Ortalama olarak tabii ki bu değerler. Bu da haftada üç kilometreyi buluyor. Onun da bilgisini verelim. Üçüncü sorumuz Inter Academy Turkey'de bir öğrenci haftada ortalama kaç çalım denemesi gerçekleştirir? A on beş, B otuz, C kırk beş.
kırk beş.
Ee, burada da doğru cevabı veremediniz Hüseyin Bey. Doğru cevap otuz olacaktı. B şıkkı otuz. Dördüncü sorumuz Inter Academy Turkey'de bir öğrencimiz haftada e, kaç top çalma denemesi gerçekleştirmiştir? A yirmi, B kırk, C altmış.
kırk.
Doğru cevap altmış olacaktı. Bir öğrenci haftada altmış top çalma denemesi gerçekleştiriyormuş ortalama olarak. Son sorum, Inter Academy Turkey'de bir öğrenci haftada ortalama kaç gol atar? A iki, B dört, C altı.
altı.
Doğru cevap altı idi. Bir öğrenci ortalama olarak altı gol atıyor. Sorularımıza vermiş olduğunuz cevaplar için teşekkür ederiz. Quiz bölümümüzün sonuna geldik. E, quiz'i her hafta yapmayı planlıyoruz. Inter Academy Turkey konuk programında gelen konuklarımıza sorular yönelteceğiz. Her konuğumuzu puanlama sistemiyle bir liste yapacağız. E, son olarak Inter Academy Turkey sporcularına, genel olarak ekibinize vermek istediğiniz mesaj var mı?
Ben genel bir mesaj vermek istiyorum. Bu pandemi süresinde en büyük eksiklik çocukların ve Bence büyüklerin de öyle. Spordan çok uzak kalmış olmaları. Sporu e, hayatlarından çıkarmamaları lazım. Özellikle çocuklar için spor her anlamda gelişime katkı sağlayacağı için e, enfeksiyon riskini azaltması, disipline etmesi, okuldaki başarısına doğru orantılı etki etmesi, e, ruhsal ve bedensel gelişimine katkı yapması gibi e, pozitif e, sonuçları düşünürsek çocukların mutlaka spor yapması gerekiyor. Bu sadece futbol için söylemiyorum. Her branşta hiçbir şey yapamazsa yürüsünler, hareket etsinler. Bunu yapmalarını öneriyorum. Bizim sosyal medya hesaplarımızı takip etmelerini, başta Instagram ve YouTube olmak üzere yakın zamanda açıklayacağımız güzel projelere katkı yapmalarını, çünkü onlardan gelecek yorumlar, eleştiriler hepsi bizim için değerli, kıymetli. Onlara önem veriyoruz. Kendimizi geliştirmek, hedefleri daha yukarıya koyabilmek için bizim çok önemli. Desteklerini esirgememelerini istiyoruz. Bu projeye özellikle Mersin'de tüm sporla ilgilenen, özellikle futbolla ilgilenen kişilerin, çocukların, herkesin sahip çıkmasını istiyoruz. Çünkü biz bu başarı hikayesini Mersin'den yazmak istiyoruz ve bunun için kadromuz yeterli, imkanlarımız yeterli, olanaklarımız var ve sadece ihtiyacımız olan destek. Bu desteğe sahip olursak karşı, beraber hareket ettiğimiz Inter markası, bunu özellikle sona bıraktım söylemek için ama iki bin on altı yılında Inter'i Çinli perakende devi Suning Group satın aldı. Şu anda Inter'in sahibi Çinliler ve çok ciddi yatırım yapıyorlar. Göreceksiniz yakın zamanda Inter'in bizim o çocukluğumuzdaki Ronaldo'ların, Figo'ların, Eto'ların olduğu bizim asıl şu anda Kaptan Zanetti, bizim çocukluğumuzun efsane kaptanı, şu anda bu akademi projesinin başında, projeni yöneten kişi o, dünya yüzü. Biz şu anda o sürpriz olacaktı ama ben yine söyleyeyim burada. Pandemi geçtiği zaman Mersin'de büyük bir lansman yapacağız. Buna Zanetti ekibiyle beraber gelecek. Burada dünyada ses getirecek bir açılış yapacağız. Ama her şey pandemiye bağlı. Bu anlamda böyle bir büyük markayı bu pandemi sürecinde herkesin sıkıntı yaşadığı bu dönemde bizim projeye inanarak, onları neler yapabileceğimizi inandırarak bu noktaya getirdik ve bundan sonrası tamamıyla bir kamuoyunun desteğiyle, bu sadece veli ve oyuncular için değil, yerel yerel unsurlar da bizim için önemli. Yani bugün Mersin'de desteği sadece biz öğrencilerden ve velilerden almıyoruz, almamalıyız. Bize Mersin markasını büyütebilmek için Mersin'de yaşayan herkesin, bu iş dünyası olabilir, bu spor dünyası olabilir.
Spor dünyası.
E, rakip gözetmeksizin. Yani biz burada gelip A takımına B takımına rakip olmak için bu işe girmedik. Biz burada kuralları, bir işi yapacaksan o işin gerektirdiği kurallara göre yapacaksın. E, tabii ki bir ticari kaygınız muhakkak var. Ama eğer doğru yolda, doğru istikamette gittiğiniz zaman e, gereken şeyleri yaptıktan sonra arkasından başarının geleceğini e, düşünüyorum. E, bu şekilde de bir yol haritası çizdik. İnşallah e, bu işin de e, sonunda hepimiz e, güzel sonuçlar elde edeceğiz.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Konuk olduğunuz için, değerli mesajlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Inter Academy Turkey konuk programının sonuna geldik. Bugün Inter Academy Turkey yönetici ortağı, aynı zamanda üç H Spor Okulları yönetici ortağı ve Altın Lojistik Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Gökten bizimle birlikteydi. Gelecek programda üç H Spor Okulları yönetim ortaklarından Hüseyin Kılavuz ve Inter Academy Turkey yönetici ortaklarından aynı zamanda Hüseyin Kılavuz Bey ile Hüseyin Kılavuz Başkanımızla burada program yapacağız. Ona sormak istediğiniz programda soruları lütfen yorum olarak aşağıya yazınız. Teşekkür ediyoruz. Bir başka programda görüşmek üzere.